Geçen sene tahmini bu aylarda ve ben bu odaya gelmiştim. Essen'de bir yerde kalıyordum ve bu odaya taşınmıştım. Aynı oda, aynı şekilde. Ve o gün gerçekten çok mutluydum. Yani mutluyum. Güzel oldu. Buraya geldiğime. Her şey yakın ama bir eşyalarımı getirmem gerekiyor şimdi. Dünyanın en mutlu insanı bendim o zaman da. Ve şu anda bu odadan tam bir senemi harcayıp çıkıyorum. Şu an burası Essen diye bir yer. Normalde Oberhausen'a geldim ama bu Essen tarafına geçiyorum Oberhausen'da ve dağlıklar başladı. Benim eskiden yaşadığım şehir. Yukarı aşağı çıkıp indiğim için ve dağlar olduğu için etrafımda Essen'i sevmiyordum. Koşu yapamıyordum falan. Duisburg çok düz. Ve şimdi tekrar geldim. Bir iş vasıtasıyla. Bir hiçliğin içindeyim. Bir değişik yani bu Essen'in havasını bir türlü anlayamadım. Bilmiyorum. Çok değişik. Oberhausen'a, Duisburg'a hiçbir yere benzemiyor. Dağlık mağlık yani nasıl olabilir? İki tane yan yana şehir. Bu arada yeni evime taşındım. Yeni evimde video çekiyordum ama yeni evimde bir sürü sorunlar çıktı. Bir sürü şeyler çıktı. Anlatacağım çok şey var. Biraz moralim bozuktu. Hiç video açasım gelmedi, keyfim gelmedi ama bugün keyfim geri geldi. Bugün biraz da iş konusunda sıkıntıydı. Sabahları kalkıyordum. Keyfim gerçekten yoktu. Ama şimdi biraz kendimi topladım diyebilirim. Evet, şu an geleceğim yere geldim. Bu arada hava soğudu arkadaşlar. Yani kafamda hep böyle geziyorum. Elimde eldiven. Evet, diyeceğim o ki şimdi küçükçe bir anlatayım. Yeni taşındığım yurtta elektrik faturasını ben ödüyormuşum. Ve ben bunu tesadüfen yeni adresi değiştirdiğim için adres değişikliği yapmaya gidecektim. Onun için belge arıyordum mailimde ve orada tesadüfen bir şey gördüm. Okudum. Aa dedim, benim elektriği de üzerime almam gerekiyormuş. Öyle haberim oldu. Olmasa ondan da haberim yok. Yani siz olun arkadaşlar, dikkatlice okuyun her şeyi ve bunlar bir türlü şeyler bayağı uğraştırıyor beni ve okulum var. Şu an sınav dönemime bir iki ay kaldı. Ya o yüzden beni biraz strese soktu bu işler. Yani stres sokmadı da biraz sinirlendim açıkçası. Yani Bu kadar şeyle uğraşmamı ve ben bir aydır taşınmak için uğraşıyorum. Ve hala taşındım oh dedim. Gene üstüne bir şeyler çıktı. Çok iyi değil mi? Zeminin altında yer yapmışlar. Bodrum'a çok güzel yer yapmışlar. Bu Mülheim şehrini seviyorum. Burada bisiklet yolları falan aşırı güzel. Ve onu derken karşımdan arabanın gelmesi. Şu daracık yolda. Şu daracık yolda araba geldi karşıma. Ben burayı bisiklet yolu sanıyordum da araba yolu, araba yolu da geçiyormuş yani. Araba da geçiyormuş. Ben burada Essen gibi bir yer. Zaten Essen'in dibinde bir yer ve burası çok dağlık. Aşağı yukarı iniyorsun çıkıyorsun. Bak mesela burası. Şu an bayır yukarı tırmanıyorum. Şu olmasın, şu olmasın ben ya şurada bisikletle falan kafayı yerim. Şu benim hayatımı çok kurtarıyor. Ama şu ortam çok güzel değil mi? Şöyle bir bakın. Şöyle bir yolda. Şunlar benim favorim. Ne olursa olsun klavye benim her zaman favorim ve mikrofon delinmiş. Bu yüksek ihtimal çalışır. Tuşlar da basıyor ama bir şu Windows tuşu yok olmuş. İyi duruyor. Bunu alıp denemek lazım. Beni şu an haritanın çıkardığı yol şurası. Şurası. Nasıl bir yol orası ya? Burada scooter'ı çalıştıramam. Bu bayır ben bile yürüyerek zor çıkıyorum. Efsane bir bayır var. Ve telefonumun şarjı şu anda %15 falan. Gene telefonu şarj etmeden çıkmışım. Evet arkadaşlar, amacıma ulaştım. Şarjım çok %9 kaldı. Çok azaldı. Şunu aldım. Bunu ne yapacağım? Evimde yere sereceğim ve üstüne halı attığımı bu izolasyon yapacak.
Arkadaşlar şu an geldiğim spor salonuna, scooter'la geldiğim spor salonundan yürüyerek çıkıyorum çünkü scooter'ım çalındı. Scooter'ım çalındı yani, gitti. Nasıl çaldılar hiç bir bilgim yok. Yani orada onu nasıl alırlar ya da niye alırlar? Ben bir senedir buraya geliyordum. Hiç böyle bir şey daha önce başıma gelmemişti. Kendimi kötü hissediyorum. Çok güzel bir spordan sonra, çok güzel bir antrenmandan sonra böyle olması evet üzdü beni. Ne yapacağım bilmiyorum. Tüm moralim sıfır şu anda. Şimdi gideceğim polise bir şeye oluşturacağım. Onu sonra benim garantiye göndereceğim. Çok kötü bir hismiş gerçekten bir şeyin çalınması ve arıyorum hiçbir yerde yok. Yani bulamayacağım yani. Çok kötü bir his gerçekten. Her gördüğüm scooter benim scooter sanıyorum. Bu dünyanın en kötü hissi olabilir. Benim scooter'ım çalındı evet ve ben ne yaptım? Size belki de burada başınıza gelebilir. Google'a gelip Polizei NRW yazdım. Bunu neden yazdım? NRW benim yaşadığım bölgenin adı. İnternet sitesine giriyorum. Burada her şeyi online halletmemiz gerekiyor. Buradan Internetwache diyor. Buraya tıklıyoruz. Şöyle böyle aşağı iniyoruz. Bunu bakayım ne demekmiş tam olarak. Suç duyurusunda bulunmak istiyorummuş. Evet, buradan aşağı doğru indiğinizde bakın burada Internetwache'yi online görmemiz gerekiyor. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra böyle büyük bir sayfa açılıyor. 10 tane sekme var. Bu 10 tane sekmeyi güzelce halletmemiz gerekiyor. Ve orada o arada bir yerde sizden tamamen bütün yani neler yaşadığınız, olay nasıl oldu tüm detaylarını istiyorlar ve bunları ekliyorsunuz ve ben bunu hem polise bildirdim böyle. Poliste bir tane dosya açtım ve şimdi de bir de benim sigortamı sağlayan firmaya bir dosya daha açtım. Orada da başvuru yaptım. Orada da işlemler yavaş yavaş ilerliyor. Şu an tam olarak hangi aşamada bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu gittiyse, param gelirse bir daha sıfırdan scooter almayı düşünmüyorum açıkçası. Ama çok gerekliydi. Ehliyeti alacak olmasam kesinlikle bir scooter da alırım. Hatta daha kalitesini alırım. Daha hızlı gidenini alırım. Daha şarjı uzun giden bir scooter alırdım evet, ama ehliyet alacağım için bunu yapmayacağım.
Evet arkadaşlar. Scooter gitti artık. Yapacak bir şey yok. Böyle devam. Buraya en son scooter'ımla gelmiştim ve çalındı. Ve o scooter'ım çalındıktan sonra ilk defa geliyorum buraya. 2-3 gün geçti. Hem scooter'ımın olmaması hem de spora gelesimin olmamasından dolayı gelmedim. Biraz üzüldüm scooter'ın gitmesine. Neyse, bugün bisiklette geldim ilk defa. Ve scootersızlık gerçekten zormuş Almanya'da. Arabasızlık zor, evet. Scootersızlık da bayağı zormuş. Anda saat 5'i 20 falan geçiyor. Her sabahın çok çok erken saati ve ben bunu böyle bu ay her gün yapıyorum neredeyse. Haftada 5 gün yapıyorum. Ve sadece gidip 2 saat 3 saat çalışabilmek için ve şu an havanın durumunu göstermek istiyorum. O yüzden bu ışığı kapatayım ki dışarısı görünsün. Çok erken kalkıyorum ve bu saatte gidiyorum çalışmaya. Ve hava çok soğuk. Kış olduğu için hava aşırı soğuk şu anda. Gerçekten böyle 2-3 derece falan. Gözlerime uyuyorum falan. Gözlerim bile uyumak istiyor bu saatte. Neyse. Hava çok kötü, 2-3 derece ve şu anda yeni eve taşındığım için Bahnhof'tan biraz daha uzağım ve bisiklet sürmem gerekiyor. Şu anda muhtemelen bir 5-6 dakika daha bisiklet sürdükten sonra Bahnhof'a gideceğim. Ve gerçekten çok zor geliyor.